7 Aralık'ta Malatya'da geçirdiği fıtık ameliyatı esnasında vefat eden ÇİNE Belediye Başkanı Enver Salih Dinçer'in ardından ÇİNE Belediye Meclisi yeni başkanını seçti. Üçüncü turda 9 meclis üyesinin oyunu alan CHP'li Mehmet Kıvrak ilçenin yeni başkanı oldu. Cumhur İttifakı'nın adayı Burhan Kandemir ise yapılan 3. tur oylamasında 6 oy aldı. Ancak seçim süreci İYİ Parti'de yeni istifalara sebep oldu.
Bu saatten sonra kimsenin sevabına da günahına da ortak değiliz. Kendi ağırlığımızla milletin terazisine inanıyoruz ve ona çıkıyoruz.
Genel İdare Kurulumuz 2024 yerel seçimlerine İYİ Partimizin hür ve müstakil olarak girme kararını almıştır.
İYİ Parti önümüzdeki yerel seçimlere yalnız olarak girme kararı almış, her ilde aday çıkaracaklarını belirterek hiçbir partiyi desteklemeyeceklerini açıklamıştı. İYİ Parti'nin bu kararı almasının ardından bir kriz ÇİNE seçimlerinde yaşandı. İYİ Parti Yönetim Kurulu üyeleri ve İYİ Partili Belediye Meclis üyeleri Semra Eroğlu ve Cengiz İnce'nin de katıldığı toplantıda başkanlık seçimi görüşüldü. İddiaya göre toplantıda İYİ Parti ÇİNE İlçe Teşkilatı iki meclis üyesinden birinin aday olmasını talep etti. İlçe yönetiminin talebine meclis üyeleri Eroğlu ve İnce kabul etmeyerek CHP adayını destekleyeceklerini belirtti. Bunun üzerine iki meclis üyesi parti disiplinine aykırı hareketten dolayı kesin ihraç istemiyle disipline sevk edildi. Disiplin kurulundan karar çıkmadan Eroğlu ve İnce partilerinden istifa etti. ÇİNE Belediye Meclisi'nde CHP'nin 7, AK Parti'nin 5, MHP'nin 1, İYİ Parti'nin de 2 sandalyesi bulunuyordu. Bununla birlikte bir istifa haberi de İzmir'den geldi. İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi İYİ Parti Grup Başkan Vekilliği ve Bornova Belediye Meclisi üyeliği görevlerinde bulunan Kemal Sevinç, partisinden istifa etme kararı aldı. Daha önce de İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi İYİ Parti Grup Başkan Vekili CHP ile işbirliğinden yana olduğu için parti tarafından tepki almış ve görevinden istifa etmişti. Ancak meclis üyeleri kendisini yeniden aynı göreve seçmişti. Bunun üzerine İYİ Parti 7 meclis üyesini kesin ihraç talebiyle disipline sevk etmişti. Yaşanan tüm bu gelişmeler İYİ Parti'nin seçimlere yalnız girme kararı teşkilatta karşılık bulmuyor mu sorusunu beraberinde getirdi.